Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle 5. sınıf 1. dönem 1. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım.net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. Boşluk doldurma sorusu. İlk boşluğumuza bakıyoruz. Allah'ın yeryüzündeki bütün canlılara merhamet etmesine ne denir? Rahman denir. O yüzden buraya Rahman yazıyoruz arkadaşlar. İkinci boşluğumuza bakalım. Kişinin samimi bir kalple Allah'a yönelerek ona yalvarmasına ve ondan istemesine nokta nokta denir. Ne denir? İhlas denir. Zaten ihlasın anlamı da arkadaşlar samimiyettir. Burada samimiyeti görürseniz direkt ihlası yapıştırabilirsiniz. 3. Allah'ın varlığı ve birliğini ifade eden kavrama nokta nokta denir. Ne denir? Tevhid denir arkadaşlar. Burayı da tevhid yazalım. Tevhid nedir? Allah'ın bir ve tek olduğunu ifade eden kavramdır. 4. Allah'ın ahirette sadece mümin kullarına merhamet etmesine nokta nokta denir. Rahim demektir arkadaşlar. Burayı da rahim yazalım. Eğer sadece ahirette sadece mümin kullarına merhamet etmesi soruyorsa Allah'ın rahimdir. Allah'ın genel olarak merhamet etmesi soruyorsa o da Rahmandır. Bunu bilmekte fayda var. Son boşluğumuza bakıyoruz. Hz. İbrahim'i ateşe atan, kendini ilah olarak gören kral nokta noktadır. Hangi kraldır? Nemrut'tur. O yüzden buraya da Nemrut yazalım. Devam edelim arkadaşlar. B bölümümüze geldik. Burada da doğru yanlış bölümümüz var. Bakıyoruz. Her şeyi yaratan Allah Celle Celaluhu canlıları da yaşatandır. Doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. D harfimizi koyduk. Kalemimizi değiştirelim. D koyduk. Allah her şeyi bir düzen içerisinde yaratmıştır. Evet, bu da doğrudur kesinlikle. İhlas suresinde Hazreti İbrahim'den aleyhisselam bahsedilir. Yanlıştır arkadaşlar. İhlas suresinde Hazreti İbrahim'den bahsedilmez. İhlas suresinde arkadaşlar Allah'ın birliğinden, varlığından, Allah'ın samet olduğundan bahsedilmektedir. Besmele'nin anlamı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyladır. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Dua yalnızca Allah'a edilir. Evet, bu da doğru bir ifadedir. Geçtik diğer bölümümüze, C bölümümüz. Burada ise aşağıdaki kelimelere uygun olan ifadeler ile eşleştirmemiz istenmekte. İlk önce anlamlarına bakalım. Oradan da kavramlarla ifadelendirebiliriz. Samimiyet, içten bağlılık. Biz buna ne demiştik arkadaşlar? Bakın, samimiyeti gördüğünüz yerde ihlası yapıştırabilirsiniz demiştik. O yüzden direkt ihlasla samimiyeti eşleştirdik. Allah'ın her şeye gücünün yetmesi nedir? Bu da kudret sıfatının anlamıdır arkadaşlar.
Kulluk borcumuzu ödemek için yaptığımız iş ve davranışlar nedir? İbadettir. Eşleştirelim. Karar verip gerekeni yaptıktan sonra Allah'a dayanmak, Allah'a güvenmek veyahut diğer adıyla tevekküldür. Burada tevekkül olarak da karşınıza çıkabilirdi. Farz kadar kesin olmayan iş ve davranışlardır. Bu hangi ifademizdir? Vacip ifadesidir. O yüzden vacibi de farz kadar kesin olmayan iş ve davranışlarla eşleştirelim. Diğer sayfamıza geçelim. Bu sayfamızda test sorularından oluşmakta arkadaşlar. İlk test sorumuza başlayalım. Allah'ın izni olmadan yeryüzünde tek bir yaprak bile düşmez. Allah her şeye gücü yetendir. Yukarıdaki bilgi Allah'ın hangi sıfatını anlatmaktadır? İlim, kudret, tekvin, semi. Bakıyoruz arkadaşlar, burada ne diyor bakın. Allah her şeye gücü yetendir. Allah'ın her şeye gücünün yettiğini belirten sıfat hangi sıfattır? Kudret sıfatıdır. O yüzden de B şıkkındaki kudret sıfatını işaretleyebiliriz. İlim Allah'ın her şeyi bilmesidir. Tekvin Allah'ın her şeyi yaratmasıdır. Semi ise Allah'ın her şeyi işitmesidir. Ama kudret Allah'ın her şeye gücünün yetmesidir. İkinci test sorumuz. Allah'a yapılan dualar için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir diye sorulmuş. A. İnsan maddi ihtiyaçlarının yanında başka bazı ihtiyaçları da vardır. O sıkıntı duyduğunda derdini paylaşacağı, inanıp bağlanacağı bir varlığa da ihtiyaç duyar. Evet, doğru bir ifade. O yüzden A şıkkını eleyebiliriz. B'ye bakalım. İnsan sorunlarını başkalarına anlatmakta, düşüncelerini ifade etmekte zorlanır. Allah herkesin sırlarını, sıkıntılarını açabileceği yüce bir varlıktır. Evet, bu ifademize doğru bir ifadedir. B'yi de eleyebiliriz. C'ye bakalım. İnsan yaratılışı gereği yalnız kalamayacağı için içinden geçenleri paylaşacağı bir varlığa ihtiyaç duyar. Evet, bu da doğru bir ifadedir. O yüzden C'yi de eleyelim. D'ye bakacak olursak, insan sadece sıkıntıya düştüğü zaman Allah'ı arar ve ona dua eder. Bakın, sadece sıkıntıya düştüğü zaman denilmiş. Yanlıştır. Allah her zaman dua edilir. Sıkıntıda da olsan, mutlulukta da olsan, huzur da bulsan, üzüntü de çeksen Allah'a dua etmelisin. O yüzden de cevabımız Denizli. Devam edelim 3. test sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi evrende bir düzenin olduğunu gösteren bir örnek değildir diye sorulmuş. Soru köküne dikkat edelim. A. Sonbaharda yaprakların dökülmesi. Evet, Allah'ın evrende bir düzen olduğunu gösteren kanıtlardan bir tanesidir. Gemilerin su üzerinde yürümesi, bu da aynı şekilde kaldırma kuvvetinden oluşan bir düzendir. Teknolojinin insan hayatına kolaylık getirmesi, bakın burada. Teknoloji denildiği için teknolojiyi kim geliştirmektedir günümüzde? İnsanlar geliştirdiği için teknolojiyi. Burada Allah'ın bir düzeninden bahsedemeyiz. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Devam edelim biz gene. Ayıların kış uykusuna yatması. Bu da gene Allah'ın bir düzenini temsil etmektedir. Ama teknolojinin insan hayatına kolaylık getirmesi Allah'ın düzenini temsil etmemekte. O yüzden cevabımız Ceyhan. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Verilen açıklamaya göre Allah'ın bir olduğunu belirten sıfatı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Hz. İbrahim yıldızlara, aya ve güneşe bakıp bunlar mı benim Rabbim? Batan bir şey benim Rabbim olamaz. Benim Rabbim bir olan Allah.
Verilen açıklamaya göre Allah'ın bir olduğunu belirten sıfatı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. A şıkkına bakacak olursak Rahman Allah'ın merhamet etmesidir. O yüzden eledik. Kıyam bir nefsi ise Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmadığını ifade eden sıfatıdır. Bunu da eleyebiliriz. Beka ise Allah'ın sonsuz olduğunu belirten sıfatıdır. Bunu da eleyelim. Vahdaniyet ise Allah'ın bir ve tek olduğunu ifade eden sıfatıdır. Ve biz de bu soruda bunu aradığımız için cevabımız Denizli olacaktır. Beşinci sorumuz. Allah her zaman bizimledir diyen birisi aşağıdakilerden hangisi yapması doğru olmaz diye sorulmuş. A şıkkı her zaman Allah'a dua eder, doğrudur. Allah'ın isteklerini yerine getirir. Evet, bu da doğrudur. Her işini Allah'ın adıyla başlar. Evet, bu da doğrudur. Yapması gereken bir şeydir ama yalnız kaldığı zaman kötülük yapar. Allah her zaman bizimledir diyen bir kişi için doğru bir şey değildir. O yüzden de cevabımız Denizli. Altıncı sorumuz. Allah'ın her şeyi gördüğünü, bildiğini bilen bir insan nasıl davranır? Ara sıra yalan söyler. Kesinlikle yapmaz böyle bir şey. Namazları yaşlanınca kılar. Hayır. Ergenlik çağına girdiğinde, yani mükellef olduğunu anladığı zaman namazlarına başlamalıdır. Çünkü namaz ibadeti farz bir ibadettir. Devam edelim. Kimsenin olmadığı yerde hırsızlık yapar. Bu da yanlış bir davranış. Herkese iyi davranır. Allah'ın her şeyi gördüğünü ve bildiğini bilen bir insanın yapması gereken bir davranıştır. O yüzden cevabımız Denizli. Devam edelim. Allah'ın bir tek olması anlamına gelen zati sıfatına ne ad verilir denilmiş. Kıdem, her şeyi pardon arkadaşlar, kıdem yani Allah'ın başının olmaması, yani başından başlangıcının olmaması diyebiliriz. Allah'ın sonsuz olmasıyla alakalı arkadaşlar, o yüzden kıdemi eleyelim. Vücut da gene aynı şekilde, bunu da eledik. Beka da aynı şekilde. Biz tek olduğunu belirten sıfatını aradığımız için cevabımız D şıkkındaki vahdaniyet olacaktır diyelim ve devam edelim. 8. sorumuz. Allah'ın en güzel yani 99 isimlerine ne ad verilir diye sorulmuş. Allah'ın 99 ismini arkadaşlar mucize denilmez. Sahabe de denilmez. Ahseni takvim de denilmez. Ne denir? Esmaül Hüsna denilir. Esmaül Hüsna ne demektir? Allah'ın 99 ismi demektir. 99 güzel ismi demek denilmektedir. O yüzden cevabımız Bursa. Allah'ın her şeyi bilmesine ne denir? Kudret, kelam, ilim, kıyam. Allah'ın her şeyi bilmesine arkadaşlar ilim denilmektedir. Bunu da bilimden çıkarabilirsiniz dilerseniz, eğer kodlamak istiyorsanız. İlim Allah'ın her şeyi bilmesine verilen isimdir. O yüzden cevabımız Ceyhan. 10. sorumuz. Allah'ın her şeyi görmesine ne ad verilir diye sorulmuş. Vücut, basar, kıdem, beka. Allah'ın her şeyi görmesine ise basar denilmektedir. Allah her şeyi görmesine basar. Semi ise Allah'ın her şeyi işitmesidir. Bunu da belirtelim. Allah'ın her şeyi işitmesi semidir. Allah'ın her şeyi görmesi ise basardır. Devam edelim.
11. sorumuz Bismillahirrahmanirrahim sözünün anlamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. İşlerini Allah'ın adıyla bitir. Hayır değildir. Eledik. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Evet, Besmele'nin yani Bismillahirrahmanirrahim'in anlamı arkadaşlar Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Anlamı budur. Cevabımız Bursa. Diğer şıklarımıza da bakalım. Allah'ı anın ve ona şükredin değildir. Muhammed Allah'ın elçisidir. Bu da değildir. Cevabımız Bursa. Devam ediyoruz 12'den. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın vermiş olduğu sayısız nimetler karşısında mutluluk duymaya ve ona şükretmeye, ona teşekkür etmeye denir denilmiş. A. Şükür, B. Sevap, C. Helal, D. Besmele. Cevabımız ne olacaktır? Tabii ki de şükür olacaktır. Allah'a teşekkür etmeye biz ne diyoruz? Şükür diyoruz. O yüzden cevabımız Adana. Devam edelim 13. sorumuzda. Kur'an hangi ayda indirilmiştir? Muharrem, Şevval ayı, Zilhicce ayı, Ramazan ayı. Muharrem'de inmedi, Şevval'de de inmedi, Zilhicce ayında da inmedi. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde inmeye başlandı. Kadir Gecesi diyelim şöyle. Yani Ramazan'ın 27. günü de diyebiliriz. Hatta Kadir Gecesi 10.000 aydan daha hayırlıdır diye biliyorum. 14. sorumuz aşağıdakilerden hangisi helal değildir diye sorulmuş. Yani haramdır. Miras kalan mal helaldir, eledik. Çalışarak elde edilmiş kazanç en helal olan belki de şey budur arkadaşlar. Emek verilmiş, sonuçta çalışılmış, o yüzden helaldir. Çalmak tabii ki helal olamaz, haramdır. Hilesiz alışveriş de gene aynı şekilde helaldir. Bunu da eleyebiliriz. O zaman C şıkkındaki çalmak ifadesini işaretleyebiliriz. Çünkü çalmak helal değil, haramdır arkadaşlar. 15. sorumuz. Mevlana'nın ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün sözüyle anlatmak istediği nedir diye sorulmuş. A. İnsan davranışlarını hiç değiştirmemelidir. Yanlış, bu değil. İnsanın söz ve davranışları birbirine uymalıdır. Evet, bu ifademiz doğrudur. İnsan verdiği sözü tutmalıdır. Bu da değil. İnsan görünüşüne dikkat etmelidir. Bu da olamaz. Cevabımız B'dir. Bakın, ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün. İnsan söz ve davranışları ne olmalıdır? Uymalıdır. Yani insanın söz ve davranışları karşıt olmamalıdır arkadaşlar. Çelişmemelidir. 16. sorumuz. Hz. Muhammed'e neden Muhammedül Emin denilmiştir? Çalışkan olduğu için değil, akıllı olduğu için de değil, cesur olduğu için de değil. Muhammedül Emin denilmesinin sebebi arkadaşlar güvenilir Muhammed olmasıdır. Peygamber Efendimiz çok güvenilir biri olduğu için daha peygamber olmadan önce Mekke halkı ona Muhammedül Emin demektedir. Aşağıdakilerden hangisi günahtır? Ağaç dikmek günah olamaz, aksine sevaptır. Kuş yuvalarını bozmak tabii ki de günahtır. Çünkü sen bir tane hayvanın barınacağı yerini bozmaktasın. Hayvanları korumak da gene sevaptır. Hasta ziyaretini bulmak da gene aynı şekilde sevapken B şıkkındaki kuş yuvalarını bozmak kesinlikle günah ve doğru olmayan bir davranıştır.
Cevabımız Bursa. Temizliğe niçin dikkat etmeliyiz diye sorulmuş. İnsanlar bizi sevsin diye yanlış. Çok temiz desinler diye yanlış. Ayıplanmamak için yanlış. Bunların hepsi ne demektir? Yani karşı insanların düşüncelerini olumlu yönde etkilemek için yapılan davranışlardır. O yüzden bunlar temizliğin asıl amacı olamaz. Asıl amacı temizliğin D şıkkındaki sağlığımızı korumak için olmalıdır. Yani insanlar ne desin diye değil, sağlığımızı korumak içindir temizliğin amacı arkadaşlar. Cevabımız Denizli. 19. sorumuz, sevgili peygamberimizin doğum gününü kutladığımız kandil aşağıdakilerden hangisidir? Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim indi değil. Regaib kandil de değildir. Miraç kandilinde Peygamber Efendimiz göğe yükseldi. Bu da değildir. Peygamber Efendimizin doğum gününü ifade eden kandilimiz hangisidir? Tabii ki de Mevlüt kandilidir arkadaşlar. Zaten günümüzde de yeni doğan çocuklar için mevlüt yapılmaktadır. Buradan da çağrışımda bulunabilirsiniz. Cevabımız Ceyhan. 20. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi imamın hutbe okuduğu yerdir? Mihrap, minber, vaaz kürsüsü, minare. Mihrap değildir. İmamın namaz kıldığı yerdir mihrap. Vaaz kürsüsü de vaazın yapıldığı yerdir. Minarede ezan okunduğu yerdir. Ama imamın hutbe okuduğu yer neresidir? Tabii ki de minberdir. İmam arkadaşlar minbere çıkarak hutbesini okumaktadır. Dileğimizin gerçekleşmesi için Allah'a dua etmeden önce ne yapmalıyız? A. Önce çalışıp gayret gösterip Allah'a güvenip ona dua etmeliyiz. Evet, doğrudur. Sadece dua etmeliyiz, yanlıştır. Zaten burada cevabımız çıktı arkadaşlar. Diğer şıklara bakmaya gerek yok. O yüzden cevabımız Adana. 22. sorumuzdan devam edelim. Aşağıdakilerden hangisinde Peygamberimizin babasının ve annesinin ismi doğru olarak verilmiştir denilmiş. Ebu Talip, Zeynep değildir, eledik. Abdullah, Amine. Evet, doğru şıkkımız B'dir arkadaşlar. Abdullah Peygamber Efendimizin babasının adı, Amine ise annesinin adıdır. O yüzden cevabımız Bursa. Abdülmuttalip dedesinin adı, Halime de süt annesinin adı, eledik. Hamza ve Fatıma adı değil, bunları da direkt eleyebiliriz. Hamza amcasının ismi, Fatıma ise kızının ismidir. Bunları da bilmekte fayda var. Evren hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evrende mükemmel işleyen bir düzen vardır. Doğrudur. Eledik. Evren içinde yaşadığımız alemdir. Evet, bu darısı da doğru. Eledik. Evren tesadüfen oluşmuştur. Yanlıştır. Evren tesadüfen oluşamaz arkadaşlar. Evreni yöneten, ona bir düzen veren, ona bir şekil veren bir kişi vardır ve bu da Allah'tır. O yüzden C şıkkı yanlış. Evrenin tek sahibi Allah'tır. Evet, bu da doğrudur. Bunu da eledik. Bize söylenemez sorulduğu için cevabımız Ceyhan. 25. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Allah'ın özelliklerinden biri değildir denilmiş. Her şeyi yaratan olması, evet özelliğidir, eleyebiliriz. Allah'ın eşi ve benzerinin olmaması, bu da özelliğidir, bunu da eleyebiliriz. Pardon, olması denilmiş. Bakın burada ben de az daha hataya düşüyordum. Burada sakın hataya düşmeyin. Güzelce sakince okuyun sorunuzu. Allah'ın eşi ve benzerinin olması Allah'ın tabii ki de bir özelliği değildir. Çünkü Allah'ın eşi ve benzeri yoktur.
Her şeye gücünün yetmesi, bu da özelliğidir. Her şeyi bilip işitmesi, bu da özelliği iken B şıkkındaki Allah'ın eşi ve benzerinin olması Allah'ın bir özelliği değildir. Cevabımız Bursa. 26. sorumuz, ayetinden hangi sonucu çıkaramayız? Soru köküne dikkat ediyoruz. Nerede olsanız o, yani Allah sizinle beraberdir. Allah yarattıklarıyla sürekli ilgilenmektedir. Evet, çıkarılabilir. A'yı eleyelim. Allah bizim gibi özelliklere sahiptir. Hayır, haşa, tabii ki de. Allah bizim gibi özelliklere sahip değildir. Bizden daha üstün özelliklere sahiptir. O yüzden bunu çıkaramayız. Kalbimize kötü düşünceler beslememeliyiz. Evet, burası da doğrudur, söylenebilir. Zor anlarımızda ondan yardım isteriz. Evet, bu da söylenebilir ama B şıkkındaki Allah bizim gibi özelliklere sahiptir söylenemez. Buradan da çıkarılamaz. Cevabımız Bursa. 27. sorumuz. Kelime-i şehadeti okuyan birisi özellikle Allah'ın hangi özelliğini vurgulamış olmaktadır? Allah'ın her şeyi yarattığını, hayır. Allah'ın her şeyi duyup bildiğini, hayır. Allah'ın bir ve tek olduğunu, evet bu doğrudur. Allah'ın gücünün sınırsız olduğu, burada bu da vurgulanmamıştır ama en çok vurgulanan kelime-i şehadette Allah'ın bir ve tek olduğunu belirtmektir. O yüzden cevabımız Ceyhan. 28. sorumuz, son 3 soru. Allah'ın insanları doğru yola iletmek için gönderdiği elçilere ne ad verilir? Tabii ki de peygamber. Direkt işaretleyebiliriz. Yolcu değil, gezgin değil, araştırmacı da değildir. Cevabımız A şıkkı peygamberdir. Devam edelim 29'dan. Allah'a yönelerek ondan istek ve dilekte bulunmaya nokta nokta denir. Tümcesini hangi seçenek doğru tamamlar? Ne denir? Amin değildir, vacip değildir, sünnet de değildir. Allah'a yönelerek ondan istek ve dilekte bulunmaya arkadaşlar biz dua demekteyiz. O yüzden cevabımız Bursa. Ve son sorumuz, İhlas suresinin anlamında şunlardan hangisine yer verilmez? Allah birdir, tektir, yer verilir. Allah en büyüktür, yer verilmez buna. Allah doğmamış ve doğrulmamıştır. Evet, Samet kelimesinin anlamıdır. Allah Samet'tir. Gene aynı şekilde bu ikisi aynı anlama gelmektedir arkadaşlar. O yüzden de cevabımız B şıkkındaki Allah en büyüktür ifadesine İhlas suresinde yer verilmemiştir. O yüzden de cevabımız Bursa. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, dilerseniz kanalımdan diğer yazılı videolarımı da göz atmayı unutmayın. Ve ayrıca yapmış olduğumuz mobil uygulamalarımızı da Google Play'den indirmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.